Bakın Hasan Bey'in talimatıyla başlayacaksınız. Kimse başlamıyor lütfen. Hasan Bey talimat verecek. Sayacağız, ondan sonra başlıyoruz.
Mahmut Emre nerede? Mahmut Emre.
Mahmut Bey. Evet hocam. 5 kişi tamam Bülent Bey. Tamamlandı 5 kişi. Evet. Lütfen dışarıya alalım. Geri kalan misafirlerimizi lütfen dışarıya alalım. Şu platformu boşaltalım.
Mahmut Emre neredesin Mahmut Emre?
Evet. Hanımefendi isminiz yazılıysa önlüğünüzü giyer misiniz?
Evet.
Önlük giyin.
Her şey hazır. Herkes hazır mı?
Bir saniye Hasan Bey. Hasan Bey bir saniye.
Hep beraber. Sayıyoruz.
Hasan Bey böreği eksik olan var. Bir saniye burada.
Sayıyoruz.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Sayıyoruz.
Bir dakika. Böreği eksik olan var. Bir saniye.
Hakemler olmaz.
Hocam şurada eksik var. Bir dakika.
Evet, her hakem 10 kişiden sorumlu. Her hakem 10 kişiden Rahim Usta. Evet. Önündeki böreği bitiren arkadaşlar.
Hasan hocam. Bir saniye börek eksik buraya.
Önündeki böreği bitiren arkadaşlar hakemlerden istiyorlar. Ek yapıyoruz. 8 artı 2 dakika, tamam mıyız?
Hazır mıyız? Bir dakika, bir dakika Hasan Bey. Hocam.
Buraya gelsin. O buraya gelsin. Gel böyle.
Gel hocam. Hasan Bey, arkadaşı o tarafa alalım. Bülent Bey bir saniye. Su, bir dakika su alalım bir tane.
Evet.
Hocam buraya bir tane su.
Sen böyle.
Evet, önlüğü olmayandan yarıştırmıyoruz.
Abi sarmasın.
Herkes önlüğü var değil mi?
Herkes eşit olsun.
Evet. Biraz daha kıyayım böyle. Hanımefendi sizin bitti artık herhalde.
Evet.
Lütfen.
Volkan Bey tamam, bitiyoruz.
Hazırız.
Evet, herkes hazır mı? Sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, başla.
7, 6, 5, 4, 2, 1, başla. Evet, güçlü bir alkış yapalım yarışmacılara. Hadi bakalım Bursa. Alkışlayalım. Şöyle bir güçlü alkışlar. Hadi bakalım. Hakemlerimiz lütfen bölgelerinizde rica ediyoruz. Bölgelerinizde durun. Değerli hocalarım.
Evet. Hakemler takip ediyorlar mı? Ali bakın değil mi? Kaydırma olmasın.
Ufuk hocam. Bakıyorsunuz değil mi Ufuk hocam? Evet.
Abi bakın değil mi? Kaydırma olmasın. Evet, Levent'e bak, Levent'e maşallah. Levent maşallah. Levent maşallah. Yavaş.
Hasan hocam.
Yavaş. Levent yavaş. Levent yavaş. Levent 4 yıldır katılıyor. Hep üçüncü oluyor. Bu sefer birinci olacak Levent. Bu sefer birinci olacak Levent Usta. Levent Usta birinci olacak.
Yarışmacılar lütfen yerlerinizi kaybetmeyin.
Hasan Hocam, Erdem Hocam da burada. Görüyor musunuz Erdem Hocam'ı?
Evet, geçen yılın şampiyonu.
Erdem Hocam size el sallıyor ve maşallah. Hadi bakalım.
Erdem börek takviyesi yapmam lazım. Herkese 3 metre, sana 6 metre ona göre. Takviye yapacağım.
Erdem Hocam'ı bütün halka hadi alkışlayalım bakalım. Bütün yarışmacıları Bursa. Hadi bakalım. Haydi daha coşku. Bakın Bursa sizi çekiyor. Basın sizi çekiyor. Alkışlayalım Bursa. Yarışmacılarımıza moral olsun.
Evet. Bey, şu arkadaş iyi galiba. Evet, hakemler tespit etsin hızlı yiyen arkadaşım takviye.
Haydi Erdem abi maşallah. Haydi abi.
Rahim Ustam. Rahim Ustam kim hızlı gidiyor? Devam edin.
Hadi Yüksel Bey. Hadi Yüksel Bey görelim. Gider gider gider. Levent abi, Volkan abi hadi bakalım. İşte bu şampiyon bakın nasıl yiyor. Alkışlayalım.
Ay maşallah.
Görüyorsunuz değil mi?
Kaç numara? Evet, ne Mustafa? 58 numara Mustafa. Tebrik ederim. Evet. Evet.
Hoca hiç kasmayın kendinizi. Yavaş yavaş yiyin. Zaten kazanamazsınız. Adam gömüyor. Keyfini çıkar sen. Baksana adam çift çift çakıyor.
Evet Volkan Bey, kaç dakikamız oldu şu an?
Şu anda 7 dakika. 7. dakika içerisindeyiz.
7. dakikaya giriyoruz. Evet. 6 mı oldu?
6 dakika. Evet. Kilometre açın.
Evet. 10 dakika. Son 3 dakikamız. Son 3. İlave yapabiliriz birer dakika daha hakemler. Son 3 dakika. Takviye yapıyor muyuz? Kim birinci? Evet arka taraf lütfen. Yanaşmayın arka taraf.
Evet son 6 dakika. Haydi bakalım. Bursa.
Erdem devam mı Erdem? Devam. Ek yapalım. Koy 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 koy. Ek. Erdem koy. Koy koy. İlk Erdem'e koy. 6 metre. 6 metre. İkili koy. 4, 6. Evet. Başka takip edelim.
Artı 2 dakika.
Başka kim istiyor? İlave isteyen.
Hasan Bey buradan ilave şuradan.
Evet ver.
İlave var.
Evet, Rahim Ustam. Rahim Ustam ilave yap.
Naim Ustam. İlave Naim Ustam.
3 metre istiyor mu arkadaş?
Rahim Ustam. Buraya da bir ilave istiyoruz.
85 numara. Maşallah ya. 85 numara.
85 numara.
3 metre Zeynep Hanım.
3 metre maşallah alkışlıyoruz. 85 numara.
Daha bitirmedi ya.
Evet şampiyon Erdem abi de alkışlayalım. 6 metre oldu. Maşallah. Ekledik 6 metre ek. Aslan Erdem abim götür abi.
Evet, son 5 dakika.
Evet. Levent Bey yavaş. Yavaş Levent yavaş.
Levent. Maşallah Levent Bey de.
Levent coştu ya. Levent sen gönülleri ek yapıyor muyuz?
55 numara ilave istiyor değerli hocam. 55 numara ilave.
Ek veriyor muyuz 3 metre? 3 metre ilave.
Evet. Evet, hadi yarışmacılar, ilaveler devam ediyor. Alkışlıyoruz, bakıyorum.
3 metre arkadaş.
İlave. Tamam.
Bir dakika sizin 29 numara.
Bülent hocam ilave ediyoruz buraya hanımefendi.
Herkes 3 metre.
<laughs> İlave istiyor.
Sadece geçen yılın şampiyonu. Evet, devam ediyoruz.
Son 4 dakika Hasan hocam. Şu an 4 dakika oldu. Kronometrede. 4. dakika için.
O zaman geriye doğru sayıyoruz. Evet, ilave isteyenler devam edin. İlave isteyenler el kaldırsın. Hakemleri söyleyelim.
Evet. İlave isteyenler hocalarımıza söylesinler, işaret yapsınlar. Hadi Vedat Bey, Yüksel Bey, ilaveler nerede? <laughs>
Süleyman nasıl gidiyor? Var mı? Tamam, ilave isteyenler el kaldırsın ve yazalım hemen.
İlave isteyenlere el kaldırsın lütfen. Evet. Son 3 dakikamız kaldı. Bilginiz olsun. Son 3 dakika. İlave mi hocam? Evet. Hocam ilave alalım buraya. İlave burası. İlave alalım.
Ver alttan ver.
Su getirelim. Evet. Bu tarafa suyu alalım. Bülent hocam biraz da bu tarafa gelebilirsek.
Evet, su alalım buraya. Buraya.
Su geliyor. Hemen su. Hocam şurayı kontrol edersek biraz. Evet.
Erdem önde, yine Erdem önde. Erdem'in bitirdi, 6 bitirdi.
Evet.
İkinci mi?
Son
Evet, son artık son 5 dakika var. İlave verelim.
2 dakikamız kaldı Hasan Hocam. Son 2 dakika. Son 2 dakika kaldı. Şöyle bir güçlü alkış yarışmacılar. 2 dakika. Hadi bakalım.
Bak bak fotoğraf çekeceğim.
İlave mi? Şampiyon ilave istiyor.
Evet, son.
Son 1,5 dakikamız kaldı. Az kaldı.
Acele edelim artık.
Bitirin. Evet, son 1 dakika. Evet, son 1 dakika. Alkış yok. Bir dakika. Son 1 dakika.
Son 30 saniye sayıyoruz. Son 30 sayıyoruz.
Son 30 saniye.
Erdem yedi yine.
Hasan Hocam son 30 saniye.
Evet. Maşallah. Son artık son virajdayız. Erdem tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum Erdem. Evet Zeynep Hanım getir hemen.
Son 20 saniye.
İkinci ve üçüncüleri bakalım.
Son 15 saniye.
Evet Volkan bekle bir saniye, geri sayıyoruz. Evet geçen yılın şampiyonu yine şampiyon.
Hasan Hocam.
Evet sayıyoruz, açalım burayı.
Hasan Hocam son 10 saniye.
Evet hep beraber sayıyoruz artık. Hep beraber sayıyoruz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve alkışlarla bitti. Bravo. Bırakıyoruz. Hocam kontrol ediyoruz. Evet, yarışmamız bitti bakalım. Şimdi şampiyona göreceğiz. İlk 10 kişiye de hediyelerimiz olacak. Evet.
İkinciyi alalım buraya. İkinciyi alalım buraya. Alalım buraya. 46 numara kimdi? Üçüncü buraya gelsin.
46 numara.
Maşallah ya.
46 numara.
Ellemiyoruz arkadaşlar.
Su ver bana. Su ver çok hızlı.
Zaten onlar belli etti kendini ya.
Erdem hocam yine birinciliğini bırakmadı.
Su verelim. Evet, arkayı açalım. Arkayı açalım arkadaşlar lütfen ama. Burayı açalım.
Evet, şu platformu arka tarafa açabilir miyiz?
Ablacığım lütfen açalım.
Teşekkür ediyoruz. Açalım burayı.
Açalım burayı.
Şöyle bir arkaya doğru.
Evet, şampiyon açıklıyoruz.
Evet, şu arka tarafı boşaltalım.
Alp gel böyle.
Rica ediyorum, şu arka tarafı boşaltalım.
Evet. Şampiyonun hediyesini veriyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, müzik var mı? Müzik nerede? Volkan, müzik isteyelim.
Evet, müzik.
Almıyoruz mu? Tamam, bitmedi mi hala?
Ses lütfen, sizden müzik rica ediyoruz. Evet, şu arka tarafı bir boşaltabilir miyiz? Lütfen platformu sayın basınımız fotoğraf çekecek. Lütfen sizi şöyle alalım. Evet, bir saniye. Üçüncüye, ikinciye ve birinciye hediyemiz olacak.
Ya 3-2-1 belli oldu zaten, baksana ya. Zaten belli olmadı mı? 3-2-1 belli olmuş.
Evet, Erdem Bey günün şampiyonu. Engin Bey 66 numara. Sizi de böyle alalım benim yanıma lütfen. Geriye alalım lütfen. Platformu boşaltıyoruz. Lütfen teşekkür ediyoruz. Bravo kardeşimizi alkışlıyoruz şöyle. Ödül alan kardeşlerimize.
Herkes görünecek.
3 numara hanımefendi. 66 numara Alper Bey değil mi? Alper değil ismi. Engin. Engin Bey, güçlü alkışlayalım Engin Bey'i. Günün ikincisi Engin Bey. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bravo. Tebrik ediyoruz. Siz neredeydiniz beyefendi? Hakeminiz? Hayır.
Bir saniye ben isim... Üçüncü. Üçüncü Gonca Alper Hanım'ı bir alkışlayalım mı? Tam 11 metre börek yedi kendisini. Güçlü bir alkışlayalım. İkincisi Engin Ünsal Bey. Kaç metre efendim? 15 metre. 15 metreyle. Bravo, kendini şöyle alkışlıyoruz. Bakın şöyle alkışlayalım kendisini. Günün ikincisi. Bravo, tebrikler. Ve tabii birinci Erdem abi. Şöyle Erdem abi şöyle alayım seni. İşte güçlü bir alkışla Erdem abi günün birincisi. Kaç metre? 16 metre ile Erdem Bey en büyük ödül aldı. Kendisini güçlü alkışlıyoruz efendim.
Yok kızım, börek alıyor böreklerden insan.
Evet, şöyle güçlü alkışlarla birinci, ikinci, üçüncü pozisyonlara değerli baş hocamıza, Hasan hocamız şöyle alkışlayalım hep beraber. İlk ona giren yarışmacılarımıza da kendilerine un takviyesi hediyemiz oluyor.
Şöyle tam kaç metre bilmiyorum ama fotoğrafladım.
Bir metre geçirse başarılı.
Bir metre değil, ben bayağı yedim.
Yarışmacılar lütfen önlüklerini çıkarmadan platformun önünde bulunan unlardan alabilirler. Değerli hocalarımız onları sizlere dağıtacaklar lütfen.
Sizin
Değerli hocalarımız verecek ikram edecek lütfen birer değerli hocalarımızı.
Tamam.
Bak yarışalım Hasan Usta. Ben 3 tane börek varmış. Haksızlık var bu işte.
Tamam.
Bak herkes şahit burada. Herkes şahit misin abi? Abi şahit misin?
Tamam.
Şahit. Ben 3 tane 30 metre, 20 metre börek yedim.
Seni de birinci ilan ediyorum. Gönüllerin birincisi.
Abi gerek yok.
Aynı hediye. Merak etme.
Gerek yok abi, ben 3 tane yedim.
Evet.
Başım dönüyor.
Evet, sen her sene
Yok şu an yedim ama.
Aynısını yapıyorum.
Hayır, yemin ederim ki yedim. Şahit kişi.
Hakem orada. Hakem orada. Hakem orada. Ama Levent abi her zaman
Evet, önlükler hediye size. Hediye.
Abla.
Onları çalmışlar zaten.
Bir arkadaş daha. Sen de böyle gel. Böyle gel.
Hanımlar beyler, sevgili misafirlerimiz, Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Gastronomi Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Açılışımızın ardından tüm etkinliklerimiz başladı ve standlarımızda etkinliklerimiz devam etmekte.
Bir dakika abla.
Dilerseniz standlarımızı gelip gezebilir.
Bırak bakalım ya.
Bursa'mıza özel lezzetlerden tadabilirsiniz. Ayrıca az önce tamamlanan börek yeme yarışmasını kazanan, derece yapan ve sevenleri tebrik ediyoruz.
Eline bağlı onlardan bunu ya.
Saat 17.30'da yine aynı alanda sahnenin hemen yanında bulunan gösteri alanında baklava hamuru yarışması yapılacak.
Diğerini alsana, diğerini ver. Gel eline ver.
Katılmak isteyenleri ve bu heyecanlı yarışmayı takip etmek isteyenleri yine gösteri alanımıza bekliyoruz. Gösteri alanı nerede diye soranlar için sahnenin hemen yanında.
Diğer ikisini de geçsene. O ne bir